Bir kenar uzunluğu on beş birim olan kare biçimindeki bir kağıt şekilde gösterilen kesikli çizgi boyunca kesilmiş. Güzel. Kağıt kesildikten sonra elde edilen iki parça aşağıdaki gibi yan yana konularak bir yamuk elde edilmiş. Yamuğun çevre uzunluğu karenin çevre uzunluğundan dört birim fazla. O zaman şöyle düşünelim. Bizim şu an karemizin çevresi ne kadar? on beş kere dörtten altmış birim değil mi? Ee, o zaman bunun dört birim fazla olması demek buranın altmış dört birim olması anlamına geliyor. Şimdi gel şuradaki uzunluğu bir hesaplayalım. Şimdi şurası karemizin normal şu uzunluğu değil mi? Ve on beş birim. Burası on beş. Şu kesil-, kesilen parçamız A birim olsun. Burası A birimse şurası ne olur? on beş eksi A olur. Yani şurası on beş eksi A. Şurası da bizim A birimimiz. Şunlar da B birime B birim olsun. B birimimiz aslında neresi? Şurası oluyor değil mi? O zaman hadi bunları toplayalım. on beş artı A artı on beş eksi A. Şu A'lar birbirini götürecektir. Elimizde ne kalacaktır? otuz. otuz artı iki B eşittir altmış dört olacak değil mi? O zaman altmış dörtten otuz çıkarırsam iki B eşittir otuz dört, B eşittir on yedi olacaktır değil mi? Şu uzunluğumuz on yedi birim. Şuraya yazalım. Şu B olarak gördüğümüz uzunluğumuz on yedi birim. Burası on beş birim. Bizim böyle bir özel üçgenimiz vardı değil mi? Bir şey on beş on yedi. Neydi? sekiz on beş on yedi idi. O zaman şu kestiğimiz şu A birimli kısmımız sekize denk gelecek. Tamamı da on beşti. on beşten de sekiz çıkarırsak yedi birim bizden istenen şu parçanın uzunluğu olur.